A K P M H P eliyle inşa edilen yeni rejim, yeni yüzyılda faşist rejim yeni yüzyılda ulus devleti pekiştirmek için her yolu mubah görmektedir. Rejim yeni yüzyılın inşasında Kürtler üzerindeki çöktürme planını devam ettiriyor. Askeri, diplomatik, özel harp yöntemleriyle her yolu deneyerek Kürt halkı üzerinde siyasal ve kültürel soykırımı dayatmaya devam ediyor. Kuzey ve Doğu Suriye'yi statüsüz bırakarak Türkiye, Türkiye dahil olmak üzere dört parça Kürdistan'da Kürtlerin hiçbir statü elde etmemesi için özel olarak sadece e, sınırların içinde değil sınırların ötesinde de çok yoğun çalışmalar ve çok yoğun stratejiler içine girdiğinin farkındayız. Tecrit, Sayın Öcalan üzerinde yıllardır uygulanan tecrit ortadan kalkmalıdır. Sayın Öcalan Kürt halkının iradesidir. Sayın Öcalan Orta Doğu halklarının yaşadıkları sorunlara dair çözüm modeli oluşturmayı başarabilmiş bir önderdir aynı zamanda ve dolayısıyla bu tecridin ortadan kalkması bakımından da yürütülecek çalışmalara yoğunluk sağlanmalıdır. Ve dolayısıyla bizler kayyum rejimine karşı bu rejimi tasfiye etmek için de çabalarımızı sonuna kadar sürdürmeliyiz.